Halime bak.
Oh Allah. Ay niye öyle haber vermeden ya? Aklımı aldın ya.
Halime bak. Dertli çal.
Bir saniye, bir saniye.
Halime bak.
Bir kemancı ya, keman çalıyor.
Dertli.
He? He.
Mi, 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 mi.
He. He ver olur. Sağ ol. Hadi çok selam.
Do, re, mi, fa, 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 fa.
Hadi. He, sağ ol. Aleykümselam. Tamam. Baba, ne yapıyorsun? Ne var ne yok? Ne var ne yok? İyisin. He. Abi. He. Annem ne yapıyor? He? He. Ben işe, işe gideceğim şimdi de. Garajın oradan dedim bir telefon edeyim. He. Tamam. Ne var ne yok? İyisiniz inşallah. He. Aa, İyi oldu. İyi hamdolsun biz deyiz. Çocuklar iyiler, hepsi iyiler. Sel Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, selamları var. Hayırlı günler. Oldu, aleyküm selam. Başüstüne iyi günler. Bir dakika be.
Ne bir dakikası be abi, beni konuşturmadın be.
Burnumu kırdım be abi be.
Keman ister misiniz abi?
Yok abi sağ ol.
Keman çalalım mı abi?
Yok abi sağ ol.
Müzikli konuşursun abi.
Abi zaten okuma yazmam yok. Dayı.
Alo dedi abi.
Dayı.
Ha.
Şu. Alo.
Alo dedi abi. Alo.
Dayı kalk. Ümit.
Aga, keman çalmayacak mıyız aga?
Nasılsın, iyisin?
Keman çalmayacak mıyız?
Dayı.
Aradı Ümit'i buldu.
Dayı. Ümit. Nasılsın, iyisin?
Ümit'e sordu nasıl?
Sağ olasın. Dayı duyamıyorum.
Hangi kemancı geldi abi?
Vallahi bilmiyorum ki. Lan kim diyor, kim diyor?
Alo. Buyurun efendim, ben kemancı.
Müsaade.
Halime bak, dertli çal, kemancı başımın tacı.
Ne kadar borcum var Ümit? Ne kadar borcum var? Ne kadar?
Dışarı çıksana ya ya.
yetmiş.
Gitme, sen de ye, sen de kal, benim halim çok acı.
Bir saniye müsaade et. Müsaade, bir dakika müsaade. Ümit ne kadar duyamadım.
Hay kemancı başımı...
Borcum yetmiş bir milyon. E ne kadar lazım eder?
Evet, hangi şarkıyı çalayım söyle.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Gel gel gimle gel.
Ümit, bir diyeceğim var mı? Bak kart azalıyor.
Oo, Pınar başı bulma bulma yar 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 mat.
Ha? Ben sana haber gönderirim taşınıp taşınmadıklarını. Tamam mı?
Gel lan.
Yani parası yokmuş. Telefon.
Arpayı koy arpayı.
Çocuk evli, evinde
Tamam maşallah yaparız ki ya, koy arpayı.
param yok dayı.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Su.
Şerefsizim, doğru söyle.
Vallahi yok.